Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends ikiyi çekiyoruz. Evet, şu an Rainbow Friends ikinin buradayız. Videoyu atamadım. Daha doğrusu video atamadım. Niye? Hem Kurban Bayramı hem de video atmaya üşendim. Opsiyonel. Bir de hepinize Kurban Bayramı mübarek olsun. Neyse. Şimdi buna bir gitsin, başlayalım hemen hızlıca. Sadece abone olmanız benim için yeterli. Çünkü abone sayıları düşmüş. iki yüz abone sürprizim var diyorum, hala abone olmuyorsunuz. Allah sizin bin belanızı versin.
Opsiyonel.
Yanımda kuzenim var ama sessiz olacak. İnşallah.
Opsiyonel.
Susar mısın? Her neyse başlasın hadi. Evet. Başladık şu anda. Ben tabii ki de gene ölmeyeceğim. Çünkü ben bu oyun baba proyum kesinlikle. Hadi oy verin de geçek şurayı ya. Bin defa izledim ya. Aynı şeyi. Hadi hadi boş yapmayın ya. Hadi. Hem. Adam böylece. Eminim bu sadece hayal gücündür. Ne bu hayal gücü? Bir sürü canavar var amına koyayım. Hadi hadi ya. Hadi hadi. Ya öv yeter yeter. Anladık anladık. Boş yapma ya. Bas artık artık son kişi bassın. Hadi gelin, sizde parti var sanki. Bu arada bu videoyu yorumda atabilirsiniz. Beğen, beğen de bilirsiniz. Beğenmiyorsan normal videolarımı ama boş ver. Değil. Koş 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 yardır yardır yardır. Oyun çökme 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 çökme. Koş, hemen ışık bulmam lazım. Ve hemen mavi geldi. Kaçtı. Mavi sizi yesin. Mavi yersen benim bir şeyimi ye. Kız ben seni ağzına sıçayım oğlum, ben almak için maviden kaçıyordum ya. Bak senin ben var ya.
Koş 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 koş. Buradan girelim hemen hızlıca. İnşallah ampul vardır ha. Bir. İlk,
Am.
ilk ampulümüz. Ben her şeye konuşanı fazla kafaya takmayın. Önüme çıktı. Koş. Lan kaç. Kutuya girin dedim, onda da şey oldu ya. Kaç. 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 Kurtulmam lazım. Kaçın. Bir saniye arkadaşlar. İki dakika ciddi konuşacağım. Yanındakiyle sonra devam edeceğiz. Evet, burada doğdum. Niye? Hem ampul almaya geldim hem de biraz ciddi konuştum. Ama hala gülüyor. Boş verin. Geç. Koş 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 koş. Tamam kaçtım. Oha, laser tek en sevdiğim. Sen ne yapıyorsun burada amına koyayım? Ama bana ne, diğerleri bulsun, ben burada yarış arabasıyla oynayacağım. Ya da boş ver, yirmi tane bulmuşlar. Son ikisini de ben götüreyim. Tamam Yeşil, sen burada dans et kardeşim. Hoppa. Kaç. Ritmini kullanacağız. Yuhuu. Nerede var? Onu tam görmüyorum ki ya. Evet, son üç tane kaldı. Yanındaki gülme artık. Heh. Allah'ım sonunda bulunuz ha. Geçin, oy verin şuraya da. Lan altı kişi kalmasın lan oyunda. Dedeciğim, dedeciğim. Canım benim. Canını yediğim. Neyse koş. Şimdi burada da amani tüp bulacağız. Aldım zort. Tüp iki. Yeşil bu tüp sana git. Sarı burada bir yerde. Burada kaç.
Şuraya girelim. Ve bakın ne çıktı. Bok çıktı. Çıktığım an. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Aa, helikopter. Yay. Helikopter, helikopter. Başka nerede var? Koş. Mavi var burada bir yerde. Şunları koyayım. yedi. Mağaraya girelim. Morun olduğu yere, yere gide, gide, gidebiliriz. Ya da dur. Ve böylece kurtulursunuz. dört, üç, iki, bir arkadaşlar ya. Opsiyonel. İn aşağı. Morun mağarasına. Bir. Oha, mavi de buradaymış. Dön. Koş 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 koş. Bakalım burada başka var mı? Birinin yanındaki eşek almış. Kaçalım. Mavi burada, o yüzden tam böyle gideceğiz. Koş doğru, koş doğru, koş. Ne doğrusu ya, neyse. Hadi ışınlanalım, hadi ışınlanalım, başka bir yere gidelim. Evet, ışınlandık. Bunu da koyuyoruz ve on iki tane oluyor. Hadi son üç tane kaldı. Bulun da getirin şunu ya. Nerede bu? Ben bu oyunu bitireceğim yani bugün. Ve artık Doors'a geçeceğiz. Rainbow Friends'i bitirip Doors'a geçmeyi düşünüyorum. I believe I can fly. Aşağıya düşemiyorum lan. Düşemiyorum.
Bunlar da var tam kosla bu diğer arkadaşlar. Mübarek son üç tane kalmış, onu da bulamıyorsunuz. Yani nerede olabilir? Bakalım şöyle. Her yere gittim. Şuraya da baktım, nerede olabilir? Yanındayım, görmeden gerizekalı. Hadi bak son iki tane ya. Bu son ikisini bulun, kazanıyorum. Pardon, kazanıyoruz. Şuraya bakalım. Korkak mısın oğlum, niye böyle geziyorsunuz ya? Gel ben şuraya yarışacağım kendilerine. Hah, bulurlar ya sonunda. Let's hope this work. Boş ver. Evet, şu anda bütün bu kafalardan bulacağız. Ve bu da çok tatlı ya. Evet, bu tatlı şeyleri bulmamız lazımmış. Ve o da benim işim tabii ki, hemen bulacağım. Tatlı şeyler neredesiniz? Veya tatsız şeyler. Yine kötü espri. Evet, elimde mor bir kafa var ve gözleri sallanıyor. Ama adı normal Lucky Bakıcılar diye çevirmiş. Sentetik. Hadi beş oldu, on tane bulmamız lazım. Aslında bunları bulmasak da oluyor zaten. Burada yok mu ya? Burada yok mu başka o tatlı şeylerden? Yenmeyen şeylerden ama. altı tane olmuşlar. dört tane kalmış yani. yedi oldu. Aha burada. Hop gel sen bakalım. Bir tanesi burada. Ve sonuncuyu da evet orada. Sonuncu bu. Sonuncuyu da aldım bitiyor. Hoppa bravo baba pro iş çözdü. Koş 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 koş. Allah anam.
Senin ben ağzına sıçayım. Hemen otuz elmas veremiyorum, bu yüzden böyle izleyeceğiz. Ya da oyun bitti. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer ki videoda Doors oynayacağız. Şimdi siktirin gidin.